Kiraz üretimiyle adını duyuran Uluborlu'da kiraz fiyatının yarı yarıya düşürülmesine üretici tepki gösterdi. Kiraz sezonu henüz başlamamasına rağmen mal alımı için ilçeye gelen ihracatçı firmalar ilk gün kilosunu altmış beş lira olarak belirlediği kiraz alımını otuz liraya düşürdü. Maliyetler nedeniyle yüksek fiyat beklentisinde olan üretici karara tepki gösterip hasadı durdurdu. Bu gelişme sonrası Uluborlu Belediyesi de kiraz alım yerinin etrafını iş makineleriyle kapattı. Yaşanan krize ilişkin İYİ Parti İl Başkanı Hasan Büyükçam, Kanal otuz iki Haber'e açıklamalarda bulundu.
Uluborlu'da yerinde inceledik. Ee, Sayın Belediye Başkanımızla beraber istişarelerde bulunduk. Gerçekten çiftçimizin hali işler acısı bir şekilde. Çünkü ilk gün başlanıyor yetmiş beş seksen liralardan alınan kiraz bugünlerde otuz beş kırk lira civarlarında alınıyor. Oradaki işçilik maliyetlerini, atılan ilaçlamayı, gübreyi kurtarmıyor.
Kiraza verilen fiyatın hiçbir üreticiyi ayakta tutamayacağını belirten İYİ Parti İl Başkanı Büyükçam, sadece kirazda değil elmada ve diğer ürünlerde iktidar politikası değişmediği takdirde geçici çözümler üreticiyi kurtarmayacaktır dedi.
Bizim orada gerçekten vatandaşımızın yine ferasetiyle, emin olun üretim aşkıyla bir üretim yapılıyor. Yoksa e, gösterilen rakamlar kesinlikle hiçbir çiftçinin ne ayakta kalabilmesi ne de üretimine devam edebilmesi için mümkün olmayan bir tablo sergiliyor. Şimdi Sayın Belediye Başkanımızın orada çok güzel projeleri var. Önümüzdeki zamanlarda kendisi açıklayacaktır ve e, Uluborlu kirazına bir çözüm ve dünyada marka olan bu kirazı, dünyada ihracatta öncü olan, kiraz için ihracatta öncü olan bu kirazı çözümünü yerel olarak da olsa belediyemiz bir şekilde farkını göstererek yapacaktır. Şimdi tabii ama bizim burada esas konuyu şu şekilde ele almamız lazım. Sadece kiraz değil. Senirkent Ovası'ndaki bezelyeler, Uluborlu'da kiraz. Her yıl konuşuruz biliyorsunuz, Eğirdir elma, gelen dost elma vesaire. Birçok üründe devlet politikasının, yani iktidar politikasının maalesef üreticinin yanında olmaması sebebiyle oradaki üç beş tane güçlü firmaya, e, söz sahibi olmuş firmaya ve onların isteklerine cevap verircesine bir uygulanış maalesef çiftçimizi bu durumdan yine de uzun vadede kurtarmayacaktır.
İktidarın üreticiyi desteklemesi gerektiğini dile getiren Hasan Büyükçam, AK Parti iktidarının Isparta milletvekillerini de göreve çağırdı.
İster birlikler olsun, ister kooperatifler olsun, eğer bu olaya gerçekten müdahale iktidarın üreticiyi koruma politikası olmadığı müddetçe uzun süreli olmayacaktır. Bu da e, üreten Türkiye dediğimiz sloganımızı ve bugünkü ekonomik darlığa neden gelindiğini görünen Türkiye'deki e, açmazı maalesef yine düzeltmeyecektir. O yüzden buradan e, başta iktidar milletvekillerine sesleniyoruz. E, bu konuyu bilhassa Isparta iktidar milletvekillerine sesleniyoruz. Buralar hepimizin, Isparta hepimizin. Onlar mecliste e, dile getirerek buna bir çözüm arayışı içerisinde olarak inşallah faydalı işler yapmalarına vesile olmak istiyoruz. Muhalefet milletvekilimiz Yalım Halıcı da e, meclis kürsüsünde bu konuyu dile getirdi. Dikkatle takip ettik. Bahsettiği konular e, çok doğruydu. Yine aynı şekilde İYİ Parti Afyon Milletvekilimiz Hakan Bey bölgenin kiraz problemlerini dile getirdi. Çünkü bu bölgede ciddi bir şekilde bu konudan geçinen insan var. Isparta, Afyon, Konya ovaları üzerinde. Fakat biz çözüm istiyoruz ve bu çözümde üzülerek söylüyorum ki iktidarın üretim politikasını değiştirmesiyle sağlanabilir.